Çankırı'dan kardeşimiz, her iki elde yüzük takmak sevap mı günah mı diyor. Şimdi her iki elde yüzük takmak, bu sevaba günaha girmez. Bu efendim mubahtır. Mubah ne demek? İster takarsın, ister takmazsın. Yüzük takmamak eftaldir diye de fıkıhta bir ibare hatırlıyorum. Ve ademü tehattüm eftal. Ama efendim burada Allah yazıyor. Akik taşı. Mesela hadis var. Tehattemu bil akik. Akik taşından yüzük yapın. Fennehu leyse bi hacer. O taş değildir. Onda faydalar var. Hakikaten de mesela benim yüzüğümde bir akik var mesela parmağımda orijinal. Lafzayı Celal yazıyor içinde. Allah ismini çekmiş. Şimşek çakınca onu çekiyor. Orada yazan Lafzayı Celal yazmış. Orijinal. Kimse onun içine yazmamış. Akik taşı yanındaki ağaçları falan çekiyor. Manzaralı akikler de ben gördüm, eski akikler. Yanında bayağı bir bulunan ağaçları çekmiş. Demek ki taş değildir diyor hadis. Onda böyle bir fotojenik durum var. Resim çekebiliyor. Bazı rivayetler var. Akik parmağına işte derine değerken kalp sektesi olmaz falan. Demek vücuttaki bir elektrik dengelemesi gibi faydalı şeyler vardı. Kehribarın vücutta tesiri olduğu bellidir. Bazı taşların etkisi, faydası bellidir. Bunlardan yüzük yapıp insan yüzüğünün kaşını bunlardan yapıp takabilir. Deriye değmesi, altının açık olması faydalıdır. Bunlar mubah şeylerdir. İki ele de takabilir. Sol elinin en küçük parmağına takmakta, kitapta Şeriat-ı İslam'da geçiyor. Sol elin ona göre de yaptırabilir. Bu kitapta var. Erkekler altın takamaz. Gümüş takabilir. Efendim. Bunları biliyorsunuz. Kadınlar altında takabilir. Onu da kocasına gösterir. Zinetini yabancı erkeklere bileziklerin altından da gösteremez. Bunlar farklı farklı meseleler.